Herkese merhabalar. Takım önerileri videolarımızda bugün A Z Alkmaar'dan bahsedeceğim sizlere. Bence keyifli bir kariyer yapmak istiyorsanız Hollanda Ligi'nden A Z Alkmaar'ı tercih edebilirsiniz. Çok fazla şampiyonluğu yok. İki şampiyonluğu var. Ajax, P S V ve Feyenoord'u düşünürsek e, arada büyük bir uçurum olduğunu söyleyebiliriz. Zaten Hollanda Ligi bu saydığım üç takımın e, egemenliğinde geçen bir lig. Bunun haricinde genç oyuncuları var. Şu an çok güzel bir jenerasyonu var ve tam olarak A Z Alkmaar'la kariyer yapılması gereken bir dönem olduğunu düşünüyorum. Ve ayrı bir olay var. Bu olayı çok sevdim ve kariyerinize ufak da olsa bir renk katabilir. Burada kaptan Teun Koopmeiners görüyorsunuz. yirmi bir yaşında ve liderlik on beş. Buraya kadar her şey normal ama bir ekstrası takımın altyapısından çıkmış bir oyuncu. Bu tarz oyuncular kulübün geleneklerini, bütün her şeyini içinde barındıran oyunculardır. Altyapıdan çıkmış oyuncular. Bence kariyer içinde ayrı bir hikaye olarak Teun Koopmeiners'i satmayıp emekliliğe yakın yine altyapıdan çıkan liderlik eğitimi verdiğiniz veya liderliği yüksek olan bir oyuncuya bayrağı devredebilirsiniz. O kadar oynayabilir misiniz A Z Alkmaar'la? Neden oynanmasın? Bir on beş sezonluk bir kariyer serisi yapabilirsiniz. En azından şampiyonluk sayılarında Hollanda'da üçüncü sıraya yerleşmek isteyebilirsiniz. Ajax'ın otuzun üstünde, P S V'nin de yirminin üstünde şampiyonluğu var diye hatırlıyorum. Onları geçmek biraz sabır istiyor. Çok fazla oynamanız lazım. Gelecek vadeden oyuncu burada Yusuf Barasi diyor. Evet ama daha fazla gelecek vadeden oyuncular da var. Bundan da bahsedeceğim sizlere. on beş bin kapasiteli bir stadyumları var. Transfer bütçesi yedi milyon euro ama maaş bütçesi altı milyon euro. Borçlara baktığımız zaman kulüpte ödenecek aylık meblağlar çok komik rakamlar. kırk dokuz bin euro. Bu yönden biraz şanslısınız. Borç ödemeden kazandığınız bütün para sizinle kalabilecek bir kulüpte oynama şansınız var. Transferlerden kırk dört nokta dokuz milyon gelir elde edene kadar transferlerin yüzde yetmiş beşi, bundan sonrasında da yüzde kırkı, yani kırk beş milyon euroya kadar toplam gelir elde ettiğiniz zaman o paranın yüzde yetmiş beşini siz transfer harcaması olarak, bütçe olarak burada görüyorsunuz. Bu limiti geçtikten sonra sattığınız oyuncudan kazandığınız bonservisin yüzde kırkını transfer bütçesi olarak kullanıyorsunuz. Kulüp vizyonuna baktığımız zaman hücum futbolu istiyorlar. Göze hoş gelen futbol istiyorlar ve altyapıdan oyuncular yetiştirilmesi bu zorunlu. Mevcut sezon için diğer istekleri Euro Cup ikiye katılma hakkı kazanmanızı istiyor. Önümüzdeki sezon sonu da takımın zirvenin en dişli takipçisi olmasının sağlanması. Tabii bu çok fazla önem arz etmiyormuş. Burada bir sonraki sene artık Şampiyonlar Ligi'ne katılması ve üçüncü sezon sonu da şampiyonluğa oynanması isteniyor. Şöyle kulüp bilgisinden de tesislere göz attığımız zaman zaten burada görüyorsunuz ne kadar kaliteli altyapı tesislerinin olduğunu ve ne kadar kaliteli antrenman tesislerinin olduğunu görüyoruz. Kadroda iki oyuncu yüz elli ve yüz seksen potansiyel yetenek aralığında. Bu şu anlama geliyor.
Oyunun yirmi sıfır dört veri tabanını açtığınız zaman yüz elli ve yüz seksen potansiyel yetenek aralığında bütün veri tabanında sadece otuz altı tane oyuncu var ve bu otuz altı oyuncunun iki tanesi sizde, iki tanesi Ajax'ta, böyle dağılmış vaziyette. O yüzden çok dikkat çekici iki oyuncu. Bu oyuncuları çok yüksek paralara satabilirsiniz. Bunun yanı sıra Owen Wijndal'da yüz kırk ve yüz yetmiş potansiyel yetenek aralığında, burada yüz altmış çıkmış. Teun'a göz attığımız zaman burada yüz elli altı potansiyel yetenek aralığında çıkmış ve karakterli bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Bu oyuncu da e, hani siz satmayın, kaptan olarak tutun falan demiştik. Ama genel olarak baktığınız zaman belki takımda tutmanız zorlaşacak. Belki de altmış yetmiş milyon euro teklifleri görebilirsiniz. Onun haricinde takımda en tecrübeli oyunculardan birisi Ron Vlaar var. E, stoper. Siz yine de Ron Vlaar'a savunmada şans verirsiniz. Çünkü çok fazla gençlerden de kurduğunuz zaman e, sezon içerisinde çok fazla kırılmalar yaşanabiliyor. Bunun haricinde dört oyuncu yüz otuz ve yüz altmış potansiyel yetenek aralığında, sekiz oyuncu da yüz yirmi ve yüz elli potansiyel yetenek aralığında çıkıyor. Bunlar iyi rakamlar. Bazı kariyerlerde mesela şurada Yusuf Barasi yüz kırk altı potansiyel yetenek aralığında çıkmış ama Yusuf Barasi yüz altmış yetenek bandında da çıkma ihtimali var. Siz yine Yusuf Barasi'ye bir göz atarsınız genç takımda. Burada B takım var. B takımda da fena oyuncular yok. Burada Felix Correa e, City'den kiralanmış. Tabii e, Felix Correa'nın kadroda kalıp kalmayacağıyla alakalı e, sizin elinizden ne gelir bilmiyorum ama tabii biraz zor. Genç bir oyuncu, yetenekli bir oyuncu. Bu oyuncuyu Manchester City'den satın almaya çalışmak biraz zor. Sözleşmesinde de bir madde olduğunu görmedim. En fazla bunu bir sene, birkaç sene daha kiralayıp City gözden çıkartırsa belki bedelsiz olarak kadronuza katabilirsiniz. Ama yine ara ara bakmanız gereken oyuncular var. Burada altyapıda da şöyle baktığınız zaman yüz kırk ve üstünde üç tane oyuncu çıkmış. Sizin açtığınız kariyerde bu bir oyuncu da olabilir, beş oyuncu da olabilir burada. Bunun bir garantisi yok. Kulüp geçmişine göz attığımız zaman iki Hollanda şampiyonluğu var. dört Hollanda kupası var. En son iki bin on üçte kupa almış. En son iki bin dokuzda şampiyon olmuş. üç Alt Lig şampiyonluğu var ve bir de Hollanda Süper Kupası var müzesinde. A Z Alkmaar kariyerinin çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Çok yüksek mali imkanlar yok. Genç oyuncular var ve altyapıdan genç oyuncu çıkma ihtimaliniz oldukça yüksek. İlerleyen dönemlerde kulüp bizden şampiyonluklar, başarılar beklemiyor ama genç oyuncuların gelişimine çok daha fazla önem veriyorlar ve pek çok genç oyuncuyla hikaye yazma şansınız var. Hatta kariyerinizdeki satış rekorlarını bile bu kariyerinizde kırabileceğinizi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.